Evet, Goldmaster'ın standındayız. Biliyorsunuz Goldmaster denilince uydu alıcı e, akla geliyordu ama buraya baktığımız zaman uydu alıcının yanı sıra daha birçok şeyle akla geldiğini görüyoruz ve kendisini çok geliştirmiş bir marka olduğunu görüyoruz. E, öncelikle sizi tanıyalım.
Ee, ismim Metehan Bora, şirkete satış ve pazarlama sorumlusuyum. Ee, şirketimiz GoldMaster, otuz altı yıllık bir firmayız. Ee, Cebit'e her yıl katılmaya çalışıyoruz. Ee, tüketicilerimiz bizi genelde GoldMaster markasını e, uydu alıcılarımızla bilirler.
Evet.
Çünkü uydu alıcısı e, ürünümüzle biz markalaştık, markamızı ön plana çıkarttık. Şu anda açıkçası e, markamızda da üç yüz elli çeşit ürünümüz var. Ürün yelpazemizi çok çeşitlendirdik.
Uydu alıcı sadece bunun küçük bir bölümü diyebiliriz.
Evet, şimdi artık küçük bir bölümü oldu. Ee, biraz daha iddialı ürün gruplarına girdik. Mesela navigasyon gibi, küçük ev aletleri gibi, e, I T ürünlerimiz gibi biraz daha iddialı ürün gruplarına girdik.
Televizyonlardan e, cep telefonlarına, M P üç player'lara, klavyelere, mouse'lara her şey var açıkçası.
Evet. Açıkçası bizim oradaki politikamızda her ürün grubunda olalım. E, kaliteli ve iddialı olabileceğimiz bir iki modeli getirelim. E, çok çeşitlendirmeden e, o grupta da olduğumuzu tüketicilerimize gösterelim açıkçası.
Evet, peki bu yıl nelerle özellikle boy gösteriyorsunuz Cebit Fuarı'nda ve iki bin on bir yılı için nelerle ön plana çıkacak GoldMaster?
E, aslında her ürün grubumuzda iddialıyız ama şu an Cebit'te iki tane ürün grubumuz var. Birincisi navigasyon, İkincisi de H D, High Definition uydu alıcımız.
Evet. Evet.
E, navigasyonda şu an Türkiye'de istenilen satış beklentileri pek gerçekleşmiyor ama e, herkesin beklentisi şu an navigasyonun da Avrupa'da en çok satan ürün e, cep telefonundan sonra navigasyon Avrupa'da.
Evet.
E, Türkiye'de de o noktaya gelecek çünkü cep telefonundan sonra navigasyonla e, Avrupa'daki gibi çok satılan bir ürün ve talep görülen bir ürüne gelecek.
Evet, özellikle İstanbul'un yollarının bu kadar karışık olduğunu ya da Türkiye'nin yollarının.
Biz de şu an tabii ki ve her mesela bir yola çıkıyorsunuz, ertesi gün o yol değişmiş, bambaşka bir yol güzergahtan gitmek zorunda kalıyorsunuz.
Evet. Evet.
Şu an Cebit fuarında navigasyon önümüzde üç yıl garanti ve e, harita güncellemesini bir yıldan üç yıla çıkarttık.
Evet.
Şu an GoldMaster navigasyon alan e, son kullanıcıları üç yıl garanti ve
Peki bunlardan bahsediyoruz. Aslında yerinde de görebiliriz. E, navigasyon cihazlarınızın yanına gidersek e, onları da gösterelim. Evet, mevzu bahis navigasyon cihazları burada yer alıyor. E, farklı boylarda anladığım kadarıyla.
evet üç buçuk inç, dört inç ve beş inç e, kullanıcının isteğine göre ebatları değişebiliyor.
Evet. Evet, oldukça hoş. Bunun dışında bize gösterebileceğiniz,
Bir de şu an e, fuarda sergilediğimiz High Definition uydu alıcılarımız var.
onları da görebilirsek.
Şu ürün grubumuz.
Evet.
E, bununla aynı anda iki tane kanalı aynı anda seyredebiliyor son kullanıcımız, tüketicimiz.
Evet.
Ve şu an bu üründe de şu özelliğimiz var. E, evindeki televizyonunda e, diyelim ki herhangi bir T V kanalını seyrederken Diğer ikinci bir kanalı evindeki bilgisayardan wireless veya Ethernet kablosu üzerinden ikinci kanalında bilgisayarından seyredebiliyor.
Evet.
Yani aynı anda iki kanalı tek televizyondan veya ikinci kanalı evindeki başka bir bilgisayardan wireless üzerinden bile aktararak da seyredebiliyor.
Evet.
Ve şu an Türkiye'de ilk olan bir ürün bu. Ve bunu da tüketicimize anlattığımız zaman, lanse, lansmanını yaptığımız zaman da e, herkesin beğenisi oluyor tabii ki.
Evet. Evet, e, şimdi şöyle diyebiliriz aslında. Buradaki bütün ürünleri tanıtmaya kalksak gerçekten üç dört saat sürecektir.
Evet.
Biz size başlıca fikir edinmeniz için bir şeyler göstermeye çalıştık. Çünkü Goldmaster'ın burada oldukça büyük bir standı var. Sizler de görmüşsünüzdür. E, çok teşekkür ediyoruz size e, ve GoldMaster standından ayrılıyoruz.
Biz de Çip'e teşekkür ederiz.